Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte epin indirim kodu nasıl ve nereden alınır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. İndirim kodunu web sitelerden epin kodlarını temin edebilirsiniz. Yani epin olarak indirim kodu Google ya da Yandex'e yazıyorsunuz. Karşınıza çıkan indirim kodları web sitelerinden epin indirim kodunuzu rahatlıkla temin edebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte epin indirim kodu nasıl alınır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.